Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Başak Burçları için zamansız bir açılım yapacağız. Başak Burçlarının özelliklerinden yola çıkarak seçilmiş altı soruya altı kart seçip tarot aracılığıyla bu sorulara cevaplarımızı arayacağız. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Açılımımıza başlıyoruz. altı kartımızı seçtik. Birinci kartınız şu anda size en iyi tanımlayan kart. Durumlarınızı objektif bir şekilde değerlendiriyorsunuz ve hareket planı yapıyorsunuz. Durağan dönemden hareketli bir döneme geçiş başlıyor sizin için. İkinci kartınız kendinizi akışa bırakabilme yeteneğinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Bir sürü fikir var kafanızda ama en doğruyu ben biliyorum gibi bir düşünceniz olabilir. Biraz tavsiyeler alabilmeyi öğrenmelisiniz. Akış bu şekilde olduğunda sizin için daha kesintisiz devam edebilir. Üçüncü kartınız neden başkalarından yardım isteyebilmelisiniz? Etrafınıza duyduğunuz güvensizlikten dolayı kendinizi açamıyorsunuz. Bir kısır döngü içindesiniz ve buradan çıkabilmeniz için kabul etmek zor olsa da yardım istemelisiniz. Başkalarının da durumları kendi yöntemleriyle ele alışlarına güvenmek zorundasınız bu kısır döngüden çıkabilmeniz için. Dördüncü kart neden zaman zaman çevreniz tarafından yanlış anlaşıldığınızı düşünüyorsunuz? Aslında sizi tam anlamadıklarını düşünüp erkenden kestirip atıyorsunuz diyaloğunuzu. Kendinizi daha iyi ifade etmelisiniz. Siz karşı taraf anlamıyor sanıyor olabilirsiniz ama aslında siz ifade etmeden diyaloğunuzu kopartıyorsunuz. Bu da yanlış anlaşıldığınız fikrini doğuruyor sizde. Beşinci kart, içinizdeki mükemmel olan veya olmayan yanlarınızı nasıl görmeye başlayabilirsiniz? Hissettiğiniz duygulara direnç göstermediğiniz noktada görebilirsiniz. Bu konuda duygularınız için çalışmalar yapmaya başlamalısınız. Altıncı kart, geliştirebileceğiniz sağlıklı yeni bir alışkanlık ne olabilir? Takıntılarınızdan kurtulmak olabilir. Kafanızda büyüttüğünüz olayları daha basite indirmelisiniz. Bu şekilde dengenizi kurmak üzerinde meditatif çalışmalar yaparak alma verme dengenizi kurmalısınız. Sevgili Başak Burçları, sizin için size özel yapmış olduğumuz tarot açılımımızın sonuna geldik. Umarız yararlı olmuştur ve sorularınızın cevaplarını alabilmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.